Herkese selam. Bugün sizinle Selanik'e gidiyoruz. Çok heyecanlı. Aslında o kadar heyecanlı değilim. Uykum var. <laughs> Çünkü sabahın köründe kalktık. Çünkü önce Selanik'e gideceğiz. Orada bayağı gezeceğiz. Sonra Türkiye'ye geçeceğiz. Yani bayağı yol. O yüzden bir tık üzücü. Çünkü artık böyle yol gitmek istemiyorum. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Gelmişken niye oraya da gitmeyelim ki deyip gidiyoruz. Şu an odamızda babamları bekliyorum. Babamlar eşyaları götürdü. Ben burada hiçbir işe yaramayarak <laughs> sadece bekliyorum. Mükemmelim. Üstüme böyle kot şort tişört giydim. Çünkü zaten yol uzun. Çok bir şey giyemem. Rahatım daha önemli. Şimdi çıkacağız. Amazing.
Point to booking, please.
Thank you.
Okay, you want to give you one card?
Thank you. Yeah.
We will take it. Okay, thank you very much.
Thank you.
Have a nice trip.
Şimdi hastane gibi bir yere gireceğim. Çünkü öyle.
Var diye.
Fırında hiçbir şey yokmuş. Lidl'a gideceğiz. Dürü yok.
Lidl'dan alacağız.
Lidl.
Ben daha önceden gördüm de siz de görseydiniz iyi olur.
Dın dın dın. Dın. Biz yine dükkan bulduk. Dükkan gidiyor. Kedi. Meow. Dın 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 dın. Burada da şat bardağı var. Merhaba. Bu var, bir de bu var. Hangisi guys? Bence bu. Alıyorum.
Var mıydı bizde?
Burada da böyle şeyler var.
Ne güzel.
Çok güzelmiş bu.
Hepsi ne? Ben bunu istiyorum.
Bak çok hoş değil mi? Çok güzel. Burada ne var? Çok iyi.
Real Charm.
Kaç? Kedi. Aşkım. Burada magnet falan var bir sürü. Gurur tablosu.
Ha bak benim aldığım.
He.
Çok hoş değil mi?
Evet.
Çok bunlara bayıldım falan diyormuş. Saka tabii ki.
Wow. Bu ne?
Bunu böyle kapıya falan asıyorlar.
He.
Şey yapınca, rüzgar esince böyle böyle.
Anladım. Buraya giremiyoruz maalesef ki. Neyse seneye artık. İnşallah. Böyle bir yere geldik. Burada yemek yiyeceğiz. Sandviç.
Etli.
Tamam. Şimdi böyle peynirli bir şey aldım. Bunu yiyeceğim.
Görmedim telefonu oraya koyduğumu.
Güzelmiş. Kilise mi burası? Böyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum ama
Yaya geçtiler.
güzel. Saçlarım bir garip.
Çok güzel.
Güzel mi? Tamamdır.
Bir şeyler anlat turist şey gibi.
Tamam.
Ay düşüyordum.
Şu an Selanik'teyiz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Nereye gidiyoruz? Sahile.
Sahile doğru gidiyoruz.
Sahile gidiyoruz. Öyle.
Tamam bu kadar.
Burada hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey var.
Hiçbir şey var.
Hiçbir şey var.
Wow. Guys bu ne?
Ne bu?
Oh my god.
Wow.
Saçlarında portal açılmış ablam.
Bu ne? Makarnacı. Bir sürü makarnacı var. Niye?
Ne bileyim ben. Buranın yerlisi gibi bana soruyor her şey. Neye? Burada niye bu var?
Yani Duru Yunan değil mi?
Hı? Yaşasam Selanik'te yaşardım bu arada. Çok güzel.
Yaşar.
Yaşarım, niye yaşamıyorum?
Burada böyle bir yer var. <gasps>
Ne hayvancı bu ya?
Çok tatlı.
Ay.
Bura ne mesela? Yani ne varmış?
Kale kalıntılarıymış. Kale.
Ha.
Ay buna bak ya.
Çok tatlı.
Siyah biraz daha anacı. Bak bak hep anaya gidiyor. 3, 2, 1 kayıt.
At git aga.
Ne?
At git.
Böyle çekiyorlar ya, ben böyle falan çekiyorum.
Hepinize merhaba.
<laughs>
İnşallah Türk yoktur ya. Çok utanırım.
Bence bir sürü Türk vardır ama şu an kimsenin tipi öyle benzemiyor. Böyle insanları çeksem şey olur. Oğlum baksana ne güzel evler. Delirdi yine. Tövbe estağfurullah. Bacım, bacım. Gül yüzlü bacım. <laughs> Ben de düşüyordum lan.
Ben uğraştım mahvoldum.
Emine abla.
Evet tatlım. Ben de mi gireceğim YouTube videoya?
Sen de gel.
Ay ay. Gel. <laughs> Nereye gidiyor annen? Nerede? Böyle gidelim.
Bilmiyorum ki.
Aleyna. Güzel mi burası? Güzel. Evet güzel. Kesinlikle. Sahalarda.
Şapkamı ben de yanıma aldım.
Hayır, ben bunu yolda üşüyorum.
Oha bu kim?
Bu siyah beni koruyor arabadan evin.
Kim kim? Şu.
Böyle kollu.
Bu kim ya?
Güzel.
Ama Atatürk değil tabii ki, ne alaka?
Ya da
Ya da Yunanlılar onu da uyarlayıp Atatürk'ü.
Derken ben ya.
İzmir Kordon'a geldik.
Oh shit.
Adı ne bunun? Selanik Kordon.
Allah'ım beni şuraya bırakın. Her yerde kötü bence.
Evet.
<laughs> Yediğimiz yerin büyüğü de varmış. Şaka mı?
Starbucks var. Starbucks görmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki.
Star alalım mı? Kaç euro acaba?
Almanya'da Starbucks yok. Aslında var ama Magdeburg'da yok.
Nasıl yok? Ha.
Aha! Vikingler!
Gece denize hız çöktüğünde ölüler fısıldar ismini sessizce. Saklanır hainler, alçaklar gölgem bile görününce. Ne mutlu bizlere Kaptan Van Dijk yine önünüzde.
Van Dijk'ı göreceğiz.
Ha sen izliyor musun Prens?
Tabii ki.
Denizlere sis çöktüğünde ölüler fısıldar ismini sessizce.
Kaptan Van Dijk'la Kuzey Prensesi'ni kaçırmaya gidiyoruz.
Öldü o ya.
İnşallah. Harbi ya.
Oğlum bu nasıl bir kuş lan?
Selam.
Gen aktarımı yanlış olmuş sanırım. Bro senin neyin var?
Albino.
Albino. Oha albino güvercin. İlk defa.
Albino.
Kaçma dur. Orkun Işıtmak böyle mi yapıyor?
Ben Orkun Işıtmak mıyım?
Aa kale. Tam istediğim yere getirdim. Okey.
Burada bir kale var.
Selahak.
Where are you from? Media.
Çekiyorum. Turkey.
Turkey.
Turkey, Turkey.
Istanbul.
Yes.
Oh my God, Jamaica. Ella party one. Okay, for you. You are a good girl looking good. Don't it's Hakuna Matata me for peace and love.
No thanks.
Jamaica. Okay? Like this, I show you. Like this. Okay, you see? Very good, very beautiful. What's your name?
Alena.
Alana. Alana Kalupedi like a mama. Very good girl. You see? Hakuna Matata.
Okay.
Don't my friend, where are you from? Polonia. Ah, very good. Good people. I'm coming to see you. Hakuna Matata. Aragadunga. Big bro. Uh-huh. One love, man. Teacher. And I won't give teacher for Hakuna Matata. Ah, Papa, no problem. Hakuna Matata, you see, for my sister. Don't you see, Papa, Papa Chocolata. Be happy. Papa, you see, very good. Papa power. Mama. Mama Shakira. Be happy, Mama. Party. Mache, mache.
Böyle bir kule var burada. Kale, kule. Neyse artık. Hava o kadar sıcak ki. Yanıyorum. Çok sıcak, inanılmaz sıcak.
6 euro.
Oha.
Baba.
Ne var ki içinde 6 euroluk?
En üste çıkacağım.
O zaman Galata Kulesi'ne gidelim.
Neyse ben buradan... Of ya, bir tane daha cam koymuşlar, gözükmüyor.
Wow.
Kaçak bakacaksın. Shakira man. Oh my god.
Gemi.
Onu çek.
Gemi geçiyor.
Ver annem.
Burada böyle bir gemi var. Korsan gemisi gibi bir şey sanırım.
Kaç paraymış Aleyna, sor bakalım.
7 euro.
Vallahi çok iyiymiş be senin.
Çok terledim. Çok sıcak. Annemler nereye gidiyor bilmiyorum.
Sen de beni evlat edinir misin?
Edinirim canım.
Ya ben...
Yeni anne.
Evet. Bir tane daha kızım oldu. Üçüncü bu. Bir tane şeyde var, Almanya'da. Bir tanesi yanımda. Bir tanesi de bu.
Şimdi Starbucks'a geldik çünkü hava inanılmaz sıcak. Dedik ki bir şeyler alalım. Çok iyi içerisi buz gibi. Şükür yani.
Ben burada otururum bayağı.
Çok sıcak.
Aleyna ne alacaksın?
Bakalım.
Ha?
Ice Americano. Şey yok. Ice Americano niye yok?
Ne?
Bu ne?
Ne
Ne yazıyor lan? Ne bu?
Ne mi?
Evet.
Alena. Biliyordum abi, bunun Alena olduğunu biliyordum.
Sence hangisi babamınki, hangisi benimki?
Bu seninki, bu da babanınki.
Evet. Prenses Ice Latte içiyor. One Direction çalıyor. Sevdim burayı. One Direction. One Direction. Baba! Çantamı alır mısın? Elim dolu da. O ne? Ver bakayım.
Karamel frappuccino. Ya kanka git bu arada. Bunu yani kahve, direkt kahve yerim daha iyi.
İç bir iç. Kahve bu abi.
Sen şimdi yürü Allah aşkına, çok kötü. Hey.
Say gelato. Say gelato.
Hı?
Gelato.
Gelato.
Tamam işte.